Ortak derdim bitmedi, çilem hala dolmadı. Nerede hata yaptım ben anlayamadım. Yalan yanlışı geçti, herkesten yedim darbeyi. Aşk beni azat etmedi, kurtulamadım. Hep kanan ben oldum, hiç kandıramadım. Düşenin dostu yokmuş, ben de anladım. Sevgilim yeminlim, sana ben tövbelim. Deli gibi istesem de sevmeyeceğim. Aşkına inanmıştım, sana çok bağlanmıştım. Ağzımla kuş tutsam da sevmeyeceğim. Aşkına inanmıştım, sana çok bağlanmıştım. Deli gibi sevsem de dönmeyeceğim.
Ay.
Aman Allah.
<laughs> Ne güzel söylüyorsun.
Çok teşekkür Çok teşekkürler.
Aa. Çarpıldın mı?
Beklemiyordunuz değil mi böyle bir yarışmacı?
Ben çok daha ben çok daha hani çok genç. Kaç yaşındasın?
Evet.
Kaç yaşındasın?
yirmi bir.
yirmi bir yaşında.
Daha böyle hani otuz beşlerde bir yarışmacı bekliyordum ben de.
Ama baya baya geniş, güzel bir sese sahipsin.
Ben bundan sonraki programlarda programda çok iddialı oldu bu. Pop okumak istiyorum. O yüzden Hadise diyorum.
Hoş geldin.
Evet, Hadise diyor Nurettin.
Ay teşekkür ederim. Çok tatlısın. Teşekkür ederim.